TREDAŞ'ın koyduğu trafo şeyleri. Parkın ortasında mı olsun, sağında mı olsun, solunda mı olsun? Genelde parkta oluyor da artık ortasında mı olsun, sağında mı olsun, solunda mı olsun tartışıyoruz yani. Girişin neresinde olsun diye. Bunlar tabii şey iki bin on dördün Türkiye'sine yakışmayan konular. Özellikle Batı'nın en güzide yerlerine yer alan şehrimize hiç yakışmayan konular. Bunların olmaması lazım. Bu şekilde bunların çoktan planlanmış olması lazımdı. Fakat Allah nasip ederse inşallah bu döneme nasip olacak herhalde bunlar. Son alınan kararla, mecliste alınan kararla. İnşallah bunları e, şehir artık keşmekeşten kurtulsun diye, bu sıkışıklıktan, bu dağınıklıktan kurtulsun diye alınmış, ilk atılmış ilk adım. İnşallah bunun da gerisi gelir. Bu noktada şimdi baktığınız üzere e, herhangi bir S T K'larla vesairelerle görüş alınmadan yapılmış şeyler var, kararlar var. Örneğin pazar yeri. En birinci mesele bu. İkincisi, az önce ifade ettiğim gibi TREDAŞ'la olan, e, trafo merkezleri vesaireler. Yine milli eğitimle birlikte istişareli kararlar alınarak bir takım şeyler yapılabilir. Gazdaş şeyleri var. Şimdi trafolar ayrı bir sıkıntı. Bir de e, gazdaş hatları var yani onlarla trafo merkezleri birbirine yakın olmayacak vesaire, o tarz şeyler de var. Onlar da ayrı bir unsur. Doğalgaza yeni geçmiş olan bir iliz ama bunların da planlanması lazımdı geçilmeden önce. Açıkçası bizim en büyük sıkıntımız plan yapmak veya yapamamak. Ama ortada revizyonlu imar planları var, doksanlı yıllardan kalma bir şeyler var ama artık e, şehrimiz de o kadar e, insan sirkülasyonuna maruz kalmaya başladı ki bunların on yıllar öncesinden göz önünde olması lazımdı. En nihayetinde bir tarafında dört yüz elli milyonluk bir Avrupa, bir tarafında yirmi milyonluk bir İstanbul'un arasında kalan bir bölgeyiz. Yani buraya bu insan akışının, göç akışının <coughs> olabileceğini tahmin etmek lazımdı. Ama şimdiye kadar olmadı. Tabii yani şimdiye kadar olmadı da bundan sonra da olmasın veya hiçbir şey olmaz deyip ümitsizliğe de düşmek istemiyoruz biz hiç, hiçbir şekilde. Elimizden ne geliyorsa bu dönemde AK Parti üyeleri olarak, meclis üyeleri olarak e, ve bu noktada belediyeciliği en iyi bilen partinin mensupları olarak emsallerine bakacağız. Genelde de emsaller hep AK Partili belediyeler. Onların ne yaptığına bakacağız. Neyi nasıl yaptıklarına bakacağız. Ona göre biz de elimizden geldiğince meclisimizi bilgilendirmeye çalışacağız bu noktada.